Hello, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalya. Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Arkadaşlar video başlangıcı burada yapayım dedim. Çünkü ortam az rüzgarlı. Dışarıda biraz rüzgarlı. Evden çıkarken telefonumu unuttum. Pardon. Kameramı unuttum masanın üstünde. Geç kalmıştık o yüzden. Yolda hatırlayınca dedim ki neyse telefonla idare edeceğim. Şu anda telefonla çekim yapıyorum. Umarım iyisiniz arkadaşlar. Ben pek iyi değilim. Hastayım, bayağı boğazım ağrıyor. Dün gece böyle bir davet gelince dedim ki ya gidelim, en azından güzel bir video belki çekeceğim çünkü daha önce gitmediğim bir yer. Biz Inhambane'deyiz. Haritada göstereceğim Inhambane tam neresi. Ve Zübeyir tesadüfen, onlar da Zübeyir de burada olduğu için akşam yazdı bana, dedi ki Nalya biz yarın bir adaya gideceğiz. Ilha de Porco, Ilha dos Porcos, yani çevirmem gerekiyorsa domuz adaları, domuzların adası gibi bir şey. Dedim ki ben öyle bir ada olduğunu bilmiyordum. Dedi ki gel istersen, bir saat 9'dan çıkacağız. Öyle deyince tamam dedim ki güzel. Hasta olmama rağmen dedim ki gideyim çünkü video çekmek <laughs> istedim gerçekten. O yüzden hatta hasta olmasaydım Ayşe ile gelirdim ama boğazım ağrıyor ya hani biraz güçsüz hissettiğim için dedim ki Ayşe gelmesin. Tabii ki babası ile geldim ama çocuklar <laughs> sonuçta anneler ister en çok zamanlarda. O yüzden evde kuzenlerle daha güzel bir vakit geçirir diye düşündüm. O yüzden Ayşe gelemedi. Oynuyor, keyfi yerinde evde, kuzenlerle oynuyor. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi oraya nasıl bir yer sizlere paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Nasıl diyebilirim? Görüntü biraz rüzgarlı olabilir. Rüzgar sesi gelebilir çünkü mikrofonum yok ama idare edebiliriz diye düşünüyorum.
Arkadaşlar aracı güvenli bir yerde bıraktık. Neden? Çünkü şu anda su seviyesi düşük burada gördüğünüz gibi ama bazı zamanlarda günlerin belli saatlerde suları buraya kadar gelebilir. Hatta gördüğünüz gibi yerler biraz ıslak olduğu için tabii ki hani mesela arabayı orada park etseydik biz geldiğimizde araba suların içinde olacaktı o yüzden. O beyaz tekne görüyor musunuz? İşte biz oraya kadar gidiyoruz. O tekne binip adaya gideceğiz. Yani Ilha dos Porcos, domuzların adasına gideceğiz. Arkadaşlar şey diyordum, düzgün anlatayım. Gel git olayı var burada. Su gelip gidiyor, gelip gidiyor öyle. Türkiye'de hiç görmedim hani şey o.
Çok az.
Çok az oluyor. Antalya falan.
Çok az yerde oluyor. Çok az yerde oluyor. Bilmiyorum o nerelerde olduğunu ama ben de çok şahit olmuyorum.
Aha. Biliyorsanız Türkiye'de nerede oluyorsa yorum kısmında yazarsanız biz de öğrenmiş olacağız. Burada bir tuzak koydular. Balık tutmak için. Şu anda su seviyesi düşük ama sular gelince tabii ki balıklarla birlikte geliyor suları. O yüzden balıklarla geldiği için, yani geldiği zaman da balıkları burada kalıyor ve çıkamıyor. Çıkamayınca da işte öylece balık tutmuş oluyorlar, yani balık tutuyorlar. Bu biraz eskileş, biraz eski gibi. O yüzden hala gerçekten burada balık tutuyorlar mı bilmiyorum ama böyle bir sistem var. Orada bir tane daha görüyorum orada. Öyle. Bir sürü tekneler var. Ve biz orada bekliyoruz. İşte orada bizim pilotumuz var. Pilot mu denir tekne süren insana? Pilotumuz var. Tekneyi hazırlıyor. Ondan sonra biz bineceğiz. Şimdi biz de suya yakınlaştık böyle. Buradan yürüdük. Teknemiz böyle.
Arkadaşlar bakar mısınız? Burada deniz yıldız. Da bir sürü var. Bilmiyorum görebilecek misiniz? Bu turuncu şeyleri. İşte şeyim olsaydı. Orada bir tane daha var. Burada, burada. GoPro kamerası, yani su altında çekebileceğim bir kameram olsaydı daha güzel olurdu. Şimdi adaya doğru ilerliyoruz. Yani adanın içinde yürüyoruz. Teknemizi daha orada. Sadece burada tabii ki geleceksin. Sabretmen lazım çünkü burada biraz çamur gibi bir yol var. Çamurlu bir yol. Çünkü hani gilget olayı yaşanıyor ya. Burada daha fazla çamur var.
Um bocadinho, um pouco demorado.
Adaya geldik arkadaşlar. Çok güzel bir ortam. İnanılmaz. Ve çocuklar var ya böyle bize bir dans ile böyle hoş geldin dediler ya. 10 numara 5 yıldız. Eşim de burada.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Boy.
Adaya geldik.
Evet.
Görüyorsunuz terledim biraz.
Evet. Ama şunu da öğrenmek lazım. Neden burası domuzların adası denir değil mi?
Evet, evet.
Bunu da İlginç.
İlginç bir isim var.
Aynen.
Çok ilginç.
Bakalım sorarız burada bir insan.
Muhtemelen bu bir lokanta. Burada yemek yiyeceğiz.
Evet. Böyle daha evet yerli bir lokanta baksanıza hani bu çadırlar falan.
Bakalım. Bence evet. Evet.
Bunlar Hindistan cevizi yaprakları. Kurutmuşlar, böyle örgüler yaptılar. Çok güzel bir ortam. Burada bir teyze var.
Yeah, ainda estou a preparar, mas
Falta muito.
Burada bir masa var. Böyle bir masa. Görüyorsunuz. Böyle bir ortam.
<laughs>
Bakalım.
Está a vender, está a vender.
Aqui.
É, tá bem. Esse
Okey.
Tá bem.
óleo de coco é típico é daqui.
Vamos provar um.
Hadi tat bakalım. Bakalım tadı nasıl?
Güzel.
Bu arada yemeklerimiz geliyor burada.
Çok güzel. Hı. Ki biz Nargole deniyoruz.
Evet.
Yanımızda bir hanımefendi var.
Aha.
Çok güzel. <laughs>
Tadı nasıl? Tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Tatlı.
Evet.
Öyle. Bir de burada doğal Hindistan cevizi yağı satıyor burada.
Muito obrigado, mamãe.
Vay.
Hızbey nasıldı?
Bu mu?
Evet. Tadı neye benziyor? Türkiye'de var mı böyle Türkiye'de bizim birileri?
Bu bildiğin lokma ya. Lokma pişi arası bir şey bu.
Evet.
Lokma ile pişi arası bir şey. Tatlı değil o kadar.
Hı hı. Hı hı.
Lokma kadar tatlı değil, şerbetli değil. Pişi kadar da böyle tuzlu değil.
Hı hı.
Hafif tat geliyor böyle. Muhtemelen Hindistan cevizi değil mi?
Evet.
Ondan dolayı hafif bir tat geliyor.
Olabilir.
Güzel, gayet iyi.
Afiyet olsun.
Ben beğendim.
Tá, outra tipo cozinhando manganinga Ilha dos Porcos.
<laughs>
Mamane.
Havia muitos porcos.
Okay.
Aqueles porcos de mato. Sim. Já quando chegaram os portugueses, os colonos, não tinha casas aqui. Só tinha algumas 5 ou 6 casas. Tudo isso que era mato. Já quando viram aqueles porcos, os gajos deram o nome aqui. É Ilha dos Porcos. Mas quando o Samora Machel chegou aqui, disse que não, esse nome não dá para... Tem que ser Ilha de Inhambane. Sim, porque vivem pessoas.
Okay.
Türkiye'de de Keçi Adası var. Keçilerin tek başına yaşadığı, ismini keçilerden alan bir ada var.
Hı
Aynısı burası için de geçerli görünüyor aslında.
hı.
Orada insan yaşasa da Keçi Adası denilebilir bence, bunda bir sıkıntı yok gibi geldi.
Hı hı. Yani siz yola çıkmadan önce dün mü haber verdiniz yemek hazırlasınlar diye?
Evet, onlar evet biliyorlar. Evet, şöyle yapalım.
Biz geldiğimizde yemek hazırdı. Bakar mısınız? Burada matapa var, meyveler var, passion fruit, çakırsalık meyvesi, muz var.
Oo, matapa. Colher.
Burada ne var?
Oo, obrigado.
Mexilhão, eu acho. É mexilhão ou mapalo?
Caringajo.
Põe mapalo para mim.
Burada balık var,
Mapala.
Mapalo.
patates kızartması, ananas var.
Mapalo, um pouco. Um pouco, um pouco só. Tamam.
Burada böyle bir yemek var. İlk defa görüyorum.
Thank you very much.
Karides var.
É işte, não podemos pôr matapa assim.
Matapa.
Pilav var.
Tá tudo bem.
Tá muito boa.
Tá.
Senhor Ulério. Sim. Peki sen neler servis ettin? Neler, neler aldın yemek olarak?
Matapa, pilav, balık.
Evet. Matapa pilav ve balık.
Evet.
Matapa böyle kasava yaprakları yapılan bir yemek. Burada mis gibi balık var ve pilav.
Biliyor musun? Bir gün Instagram'da şey paylaştım. Yerel yemeğimiz nasıl oluyor diye. Pilav ve matapa. Yanında balık vardı. Buna benzer bir yemek vardı. Arkadaşlarım dedi ki, Türkiye'deki arkadaşlarım dedi ki ya biz pilav ve balık yemeyiz yanında yani böyle. Ama bizde çok normal ve seviyoruz yani damak tarzımız bu.
Bizde evet.
Biz seviyoruz.
Yo. Bence iyi yiyen vardır yani.
Yenir değil mi? Yiyen var. Kaç yorum gördüm de.
Süper bir kural değil yani.
Evet.
Patates salatasıyla mesela çok fazla yeniyor.
Hı hı.
Burada kızartmasıyla yeniyor. Pilavla neden yenmesin?
Peki bu nedir? Sordun mu?
O istiridye sanırım.
Hı hı.
Hı hı.
Esse tipo de peixe dá para a gente levar para casa, sabe?
Mango.
É só abrir assim.
Como é que se abre?
Hum.
Ah,
Ok.
Ok.
Abrir assim.
Já está.
Abrir assim.
Hadi bak bakalım nasıl tadı.
Deneyeceğiz. Bakayım mı?
Evet. Şanslıysan tadı güzel olacak.
Wow.
Değilsen çok mu güzel?
Şanslıyım. Güzel. Çok güzel.
<laughs>
Bu adanın Hindistan cevizleri daha hoş.
Olabilir.
Daha güzel.
Evet.
Como que?
Boa, bom.
Tamam.
Boa água,
Yemek yedik arkadaşlar ve şimdi çıkıyoruz. Ayrılıyoruz adadan. Çocuklar çok tatlı. Bizi takip ediyorlar. Burada sanırım bir ev inşa ediliyor. Böyle bir kamış, işte bu kamıştan evler inşa ediliyor.
Arkadaşlar biz denize geldik. İşte videonun başlangıcı yaptığım yerdeyim. Şu anda saat 5 gibi olduğu için insanlar artık geldi. Çünkü gündüz çok sıcak oluyor. Çok güzel bir ortam değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Bayıldım ben burayı. Şimdi burada yüzmeye geldik. Yüzeceğiz yani. Güzel vakit geçireceğiz suda.
Chaves do carro tá?
Não sei.
Hã?
Zübeyir böyle bir evde konaklama ediyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Denize sıfır. Çok güzel manzaralı bir ev. Ortamı şahane. Bayıldım ben. Ben denize girmek istemedim. Dedim ki ne gerek var? Zaten burada iyi. Keyfi yapıyorum. Oturdum böyle bir. Uzandım buraya. Bakar mısınız? Böyle bir ortam. Hay hay, burası ilaç gibi geldi arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Çok iyi geldi. Adaya dönüşümüzü biraz yorucu oldu. Uzun sürdü. Normalde 40 dakika sürüyor ama artık akıntı bize doğru geldiği için, bir de rüzgar sesi tam tersi gittiği için bayağı uzun sürdü. Sanırım 2 saat sürdü. O yüzden burayı iyi geldi ya. Burayı yeter bile arkadaşlar ya, bana kalsa. Ne bileyim, burayı daha çok sevdim. Neden? İnsanlar var. Mekanlar var. <laughs> O yüzden burayı daha çok sevdim. Yani adaya iyi ki gittik, en azından görmüş olduk. Ama burada kalsanız bile yeter diyorum size arkadaşlar. Ama farklı bir yer görmüş olduk. O çocuklar var ya, hani biz adaya girdiğimizde bize dans ile hoş geldin dediler. İnanılmaz güzel bir deneyim. Unutmayacağım bir deneyim. Hani filmlerdeki olur ya, tam o görüntü yani. Çok tatlılardı. Yemekler de işte güzel, güzeldi. Ben rahatsız olduğum için çok fazla yiyemedim. Tat alamıyordum çünkü. Çok az yedim. Ama güzel bir gün arkadaşlar ya. Güzel bir gün geçiriyoruz. Hiç planlı değildik. Biz evdeydik dün akşam. Zübeyir arayınca Nalia şeye gidelim diye, adaya gideceğiz, gelmek ister misin deyince eşim tamam gidelim, farklı bir hava almış oluruz deyince biz de katıldık.